Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine oldukça dop dolu etkinliklerimiz olacak. İlk öncelikle yeni bir şans çarkımız, piksel etkinliğimiz, yeni Evo kasamız, solmuş çarkımız ve yine daha fazlasını da bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Tabi sizler de bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden önce jenerik sonra video.
Okay, let's go.
Evet arkadaşlar, ilk olarak şans çarkından başlayacak olursak eğer bu şekilde bir şans çarkı geliyor. Yine içerisinde kızlı erkekli ve daha da bin ton ödüle sahip olduğumuz bir etkinliğimiz geliyor. Yine onun haricinde ise böyle potansiyele ait bir kıyafetimiz hem kız hem erkek giyebiliyor. Yine şöyle diğer ödüle baktığımızda içerisinde bir adet ifademiz. İfadesi az olan kişiler için bence gayet iyi. Bir sonraki ödülümüze bakacak olursak eğer yine bu şekilde bir sırt çantası gitar desenini almış. Evet, bir sonraki ödülümüze de bakacak olursak eğer arkadaşlar yine şöyle bir katana içerisine geliyor. Yine gayet güzel ölüm anosu bir katana. Hele ki bunu dokuz elmas alabilirsek çok güzel olur. Yine Evo Scar'ı olmayan ya da iyi bir Scar deseni olmayan kişiler için ölüm anonsuz ateş oranı iki Scar. Yine bu şekilde pembe aşk diye bir gardiyan desenimiz geliyor. Yine ise onu da beğenmezseniz bu şekilde bir gardiyan deseni yine içerisinde gelecek. Gerçekten arkadaşlar burada yüzde doksan veya da dokuz elmaslık indirim alırsanız çok güzel. Yine içerisinde Evo kutularımız gibi birbirinden farklı eşyalarımız da olacak. Tabi yine geldiği zaman da kıyafetleri dokuz elmasa gelirse alırım. Ama kesinlikle içerisine alacağım eşyalar Evo kutuları olacaktır. İçerisinde dediğim gibi ortalama kırk tane de Evo kutusuyla geliyor. Evet, şimdi gelelim herkesin beklemiş olduğu, keza aynı şekilde benim de dört gözle beklemiş olduğum G otuz altı tavşan. Arkadaşlar bu etkinliğimiz gelecek, biliyorum uzun zamandan beri bekliyoruz. Ya gelecek, şimdi gelecek, şu an gelecek derken artık baya baya gelecek arkadaşlar. G otuz altı tavşanla beraber bir adet tavşan kıyafetimiz, gardiyanımız ve bir adet de sırt çantamız geliyor. İlk öncelikle silahımızın özeline bakacak olursak eğer hasarı iki, isabeti bir veriyor. Şarjörden kısıyor. G otuz altı için gayet güzel bir desen. Yine bu şekilde bir gardiyan desenimiz olacak. Yine gardiyan olaraktan da bence gayet güzel.
Yine şöyle baktığımızda bu şekilde de bir sırt çantamız geliyor. Gerçekten sırt çantası çok hoşuma gitti. Yani hiç değilse ben buradan G otuz altı silahıyla beraber bu sırt çantasını almak için elimden geleni gösteririm. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bu şekilde. Yakın bir zaman içerisinde de bizim server'a da geleceğini düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim yeni gelecek olan etkinliğimize. Arkadaşlar bu yedinci yıl dönümü bittikten sonra gelecek olan bir etkinlik. Hatta bununla beraber de ücretsiz verecek olan ödüllerimiz de var. Pixel etkinliği. Aynı şekilde ise arkadaşlar bu Pixel etkinliği geldiği zaman da maç sonrası kutular verecek bize, bilginiz olsun. Evet, ilk öncelikle şöyle kıyafetlerine bakacak olursak eğer, ilk öncelikle Super, Super Void diye bir kıyafetimiz, bu şekilde siyah bir kıyafet. Zaten önceki videolarımda bahsettiğim gibi bu kıyafet gayet hoşuma gitti. Çünkü şu kıyafetin ismine baktığımda Dedektif Void diye bir YouTube kanalının ismi geliyor aklıma. Evet, bir sonraki kıyafetimize baktığımızda ise Super Foistic diye bu şekilde bir kıyafetimiz geliyor. Yine kıyafet olaraktan da bence gayet güzel. Ve son olaraktan da Süper Pixel diye bir kıyafetimiz geliyor arkadaşlar. Yine bu üç kıyafetimizin yanı sıra ise olan dışı bir çantamız geliyor. Benim gayet hoşuma gitti. Hem küçük hem de bu şekilde sırtınızda bir animasyon devreye giriyor. Bence gayet güzel. Yine ikinci ve birinci seviye halleri de şahsen benim hoşuma gitti açıkçası. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan Pixel adlı etkinliğimiz de bu şekildeydi. on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlayıp ödül havuzundaki parçaları biriktirerekten kıyafeti takas edebiliyorsunuz veya parçaları biriktirerekten de yine istediğiniz eşyaları alabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim yeni Evo kasamıza. Biliyorsunuz şu anda Evo kasamız geldi ve ortalama yenilenmesine iki hafta gibi bir süresi kaldı. Ve arkadaşlar yeni Evo kasamızda üç aşağı beş yukarı bu şekilde olacağını düşünüyorum. Yine içerisinde Evo parafalımız olacak, Evo ağaç kakanımız olacak, Thompson ve Evo M P kırk. Chrome Sonic değil, Cobra gelecek. Gerçekten birçok kişi de Cobra'yı sabırsızlıkla bekliyordu. Neyse arkadaşlar, bakacak olursak eğer bu şekilde bir mağaza bizleri karşılıyor. Dediğim gibi ağaç kakan, M P kırk Cobra, Scar Alpha Megalodon'la beraber bir adet de Evo Parafal'ımız bu etkinlik içerisine geliyor. Arkadaşlar artık bu etkinliklerde o kadar basasım yoktur. Mesela şu anda ben de buradaki tüm eşyalar olduğu için ben bu etkinliğe basmayacağım artık. Neden basmayacağım? Çünkü biliyorsunuz eskiden bin beş yüz elmas harcadığımızda bizlere yüz elli parça veriyordu. Yani bu yüz elli parçayı verdiği takdirde ise hiç değilse hiçbir zararımız olmuyordu. Tam aksine karımız oluyordu. Artık Garena Free Fire'da bu karımızı elimizden aldı. Ama buna müdavim olarak çok daha güzel bir etkinlik geliyor. Benim de şahsen hoşuma giden bir etkinlik oldu. Ve arkadaşlar bu etkinlikte ise normal şekilde elmas harcayacaksınız. Ve arkadaşlar Evo parçalarını toplayabileceksiniz. Yanlış duymadınız. Toplamda dört tane silahımız için bu şekilde bir parça etkinliğimiz geliyor. İçerisindeki parçalar neler? Evo Parafal, M P kırk, Scar Alpha Megalodon ve son olaraktan da Evo Ağaç Kakan. Arkadaşlar şimdi buradaki parçaları topladınız. Size lazım olmayacak. Mesela bana Evo Parafal ve Ağaç Kakan harici diğer ikisi lazım olmayacak. Çünkü diğer ikisi silahım full. Ama bu parçalar bana gelmiş olduğu takdirde ne yapacağım ben buradan direkt? Geçip Evo Ağaç Kakan'ımı ya da Parafal'ımı evrensel parça çevirdiğim için o silahlarımı da yükseltebileceğim. Gerçekten etkinlik oldukça güzel. on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlıyor. Daha önce gelmemiş olan bir etkinlik ve geldiği zaman da kesinlikle bu etkinliğe de elmas harcamak isterim. Çünkü burada şansımı denemek istiyorum açıkçası. Ve geldiği zaman da elmas harcadığımızda mantıklı mı değil mi sizlerle beraber karar veririz diyelim. Benim kendi şahsi fikrimi soracak olursanız eğer etkinlik benim bir tık hoşuma gitti. Çünkü arkadaşlar sizde olan silahı çıkarıp da parçalamaktansa buraya çevirip de parçalabiliyoruz. Bu da dediğim gibi hoşuma giden etkinliklerden bir tanesi. Evet, şimdi gelelim herkesin sevmiş olduğu etkinliğe, yani solmuş çarka. Arkadaşlar yeni bir solmuş çarkımızla beraber yeni bir kıyafetimiz geliyor. Yine şöyle baktığımızda bu şekilde bir erkek kıyafetimiz. Yine içerisinde bir adet maskemiz geliyor. Paraşütümüz, gardiyan deseni, loot sandığı ve sırt çantası gibi yine birbirinden farklı eşyalarımız da geliyor. Zaten etkinliğin mantığını anlatmama gerek yoktur. İçerisinden seçmiş olduğunuz iki ödülü çıkartıp dokuz elmastan başlayan fiyatlarla bu etkinliğe çevirme yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar etkinlik içerisinde güzel ödüller olduğu için az miktarda bir elmas harcasanız da içerisinden bir ödül çıkartabiliyorsunuz. Bu da bence gayet güzel bir etkinlik. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni şans çarkı mı, G otuz altı tavşan mı, Pixel etkinliği mi, yeni gelecek olan Evo kasası mı, yeni gelecek olan Evo kasası silah parçası mı, yoksa son olarak göstermiş olduğum solmuş çark mı? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına belirtin. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.